SELAHADDİN YILDIRIM, Doğru Haber. Ömer Bin Abdülaziz radıyallahu anh. Siz sokaklarında evlenmek isteyen yok mu? Gelsin masrafını verelim. Evi olmayıp ev yaptırmak isteyen yok mu? Gelsin ona malzeme ve para verelim. Borcu olan yok mu? Gelsin borcunu ödeyelim. Hacca Umre'ye gitmek isteyen yok mu? Gelsin onu bedava hacca gönderelim ilan ve anonsunun yapıldığı bir ülke gördünüz mü? Veya duydunuz mu? Bu ülke petrol zengini bir Arap ülkesi ya da modern güçlü bir Avrupa ülkesi olabilir dediniz sanki. Ama hayır, bu çağrının yapıldığı ülke tahmin ettiğiniz yerlerden biri değil. Bu ülke Ömer Bin Abdülaziz radıyallahu anh'ın halifesi olduğu İslam ülkesiydi ancak. Devletin ve iktidarın uğrunda ölünecek, her buyruğuna itaat edilecek, kutsanacak bir put değil, sadece halka hizmet için oluşturulan bir alet ve mekanizma olduğunu söyleyen İslam inancının hakim olduğu 5. Raşid halifesinin ülkesi. Devletin bir hakkın görevini yaptığı, adaletin hakim olduğu ülke. Çok kısa sürmüş hilafeti döneminde Ömer Bin Abdülaziz radıyallahu anh dillere destan icraatlara imza atmış, hak ve adaleti ikame etmiş, hakça paylaşımı gerçekleştirmiş efsane bir şahsiyetti. Halife Ömer bin Abdülaziz'e Müslüman ahalinde toplanan zekat malları getirilir, halife bu malları fakirlere dağıtın der. Görevliler bu emri yerine getirdikten sonra gelirler ve ülkede zekat alacak kadar fakir birinin kalmadığını bildirince Halife Ömer, Allah için cihat eden ordunun ihtiyaçları giderilsin der. Görevliler cihat cephesinde savaşan ordunun ihtiyaçlarının giderildiğini bildirdiklerinde halife o halde bekar gençleri evlendirin der. Görevliler müracaat eden herkesin evlenme masraflarının verildiğini ve geride epey çok zekat malının kaldığını bildirince halife, borçlu olanların borçlarını ödeyin der. Görevliler borçluların borçları da ödendi ve hala çokça kalan bir zekat malının olduğunu bildirdiklerinde Halife Ömer bakın ne der. Yahudi ve Hristiyanlardan borçlu olan vatandaşların borçları ödensin. Görevliler bunu da yaptılar ve geride hala kalan mal var dediler. Halife ilim ehli hocaların, eğitim kurumlarının ihtiyaçları karşılansın diye emreder. Bu emrin de gereği yapılır ve geride kalan bir miktar zekat var denilince halife, tarihe altın harflerle yazılması gereken şu emri verir. Buğday alıp dağların başına serpin. Ta ki kimse Müslüman bir ülkede kuşlar açından öldü demesinler. Halife Ömer saraydaki lüks eşyaları Beytülmal'e koydurması, köle ve cariyeleri azat etmesi, halktan biri gibi yaşamayı ve hutbelerde sadece halifeler için yapılan duayı halk için okunan umumi duaya çevirmesi gibi uygulamalarıyla Emevilerin geleneksel saltanat görüntülerine son verdi. İlk dört halifeyi örnek alan bu davranışları sebebiyle Hulefai Raşidi'nin 5. sayılan Ömer, idari, ekonomik ve sosyal sahalardaki icraatlarıyla da aynı çizgiyi devam ettirdi.
Ömer Bin Abdülaziz radıyallahu anh halife olduğunda taşıdığı yüksek takva duygusu sebebiyle israfın önünü almaya evvela kendi hanesinden başladı. Hanımına eğer benimle geçinmek istersen yanında olan bütün zinet ve mücevherleri Beytülmal'e teslim etmelisin. Onlar sende oldukça rahat edemem ve bir arada bulunmamız mümkün olmaz dedi. Bu söz üzerine hanımı Fatıma bütün kıymetli eşyalarını Beytülmal'e teslim etti. Kocasının vefatından sonra saltanat kardeşine geçmişti. Kardeşi onun Beytülmal'e teslim ettiği kıymetli eşyaları geri vermek istedi. Ancak saliha bir hanım olan Fatıma bunu kabul etmedi ve ben kocama sağlığında itaat ettim de vefatından sonra mı isyan edeceğim diye muhteşem bir cevap verdi. Samimi, işi bilen, Allah'a hesap vereceğine inanmış bir yönetimin çözemeyeceği sosyal, ekonomik bir sorun yoktur. Vesselam.